Gözlüğü taksam sıkıntı olur mu?
Oğlum bir öncekinde gözlük yoktu şey. Hemen gözlük eklenmiş olur.
Birden geldi. Kötü duruyor mu?
Hayır, gayet güzel. Güzel güzel. Herkese merhaba, ben DietWorks ekibinden diyetisyen Gökçe Orakçı. Bugün olmaktan çok mutlu olduğumuz bir yerdeyiz ve ODTÜ'deyiz. Acaba ODTÜ öğrencileri besinlerin kalorileri hakkında ne kadar bilgiye sahip? Bugün onlara 5 adet soru soracağız ve bilene TeaWorks ikram edeceğiz. Eğer bilemeyen olursa üzülmesin çünkü ücretsiz vücut analizi hakkı kazanacaklar. Hadi başlayalım. Hemen İrem Hanım'ı bulduk ve yanına oturduk. O kadar güzel bir enerjisi var ki ben soruların çoğunu cevaplayacağını düşünüyorum. Merhaba İrem Hanım, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Evet, sizlere 5 adet soru soracağız. Hangisinin kalorisi ne kadar yüksek ya da ortalama bir kalori tahmininiz var mı gibi bir soru olacak. Hazır mısınız?
Hazırım.
Tamam, süper. Evet, başlıyorum. Elimde bitter çikolata ve sütlü çikolata var. Sizce hangisi daha kalorili?
Sütlü çikolata.
Evet, hemen açalım bakalım neymiş. Bitter çikolata 244 kaloriyken sütlü çikolata 276. Tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Evet, ikinci sorumuz Nutellalı ekmek mi, fıstık ezmeli pirinç patlağı mı?
Fıstık ezmeli pirinç patlağı.
İrem Hanım beni korkutuyor ve çok güzel gidiyor. Nutellalı ekmek 160 kaloriyken fıstık ezmeli pirinç patlağı sadece 92 kalori. Zor sorulara geldik İrem Hanım. Eti tutku mu daha kalorili, eti hoşbeş mi?
Eti tutku.
Hemen bakalım. 550 kaloriyken tutku, hoşbeş 493. Gerçekten sanki çıkmış soruları almış gibi İrem Hanım. <laughs> Ülker Halley mi, Ülker Çizi mi?
Ülker Halley.
390 kaloriye 327 kalori, gerçekten 50-60 kaloriyi bile biliyor. Tebrik ediyorum Halley. Peki bir kase kaju mu, bir kase kabak çekirdeği mi?
Bir kase kaju.
Kaju dedi ve 5'te 5 yaparak 755 kaloriye 446 kalori. Tebrik ediyoruz, TeaWorks kazanan oldunuz.
Teşekkür ederim.
Evet, TeaWorks, DietWorks diyetisyenlerinin yapmış olduğu bir çaydı. İçerisinde mate, hibiskus ve funda yaprağıyla beraber zenginleştirilmiş hem ödem çayı hem de doğru kullanımda yağ yakım çayı olarak da biliniyor. Bu noktada İrem Hanım, sizler de eğer aç karna sabah bir tane, yatmadan önce de bir tane içerseniz, yani günde toplamda 2 tane ödem atmanıza yardımcı olacak. Tebrik ediyorum.
Sağ olun. <laughs>
Devrimde Furkan Bey'le karşılaştık. Oyunumuzu oynamayı kabul etti. Şimdi Furkan Bey, ben size hangisi daha kalorili adlı kartlarımı soracağım. Hepsini bilirseniz TeaWorks hediye edeceğim. Hazır mısınız?
Hazırım.
Peki sizce hangisi daha kalorili? Nutellalı ekmek mi? Fıstık ezmeli pirinç patlağı mı?
Nutellalı ekmek.
Evet, Nutellalı ekmek gerçekten daha kalorili. Peki sizce hangisi daha kalorili? Bitter çikolata mı, sütlü çikolata mı?
Sütlü çikolata.
Sütlü çikolata dediniz ve yine kazandınız. Bitter çikolata 244 kaloriyken sütlü çikolata 276 kalorili, yani daha kalorili. Bir diğer sorumuz, bir kase kaju mu, bir kase kabak çekirdeği mi?
Ya, tabii ki kaju. Umarım kajudur.
Kaju daha kalorili değil mi?
Aynen.
Evet, bunda da yine kazanan oldunuz. Evet, sondan bir önceki sorumuz Ülker Halley mi, Ülker Çizi mi?
Halley olması lazım.
Halley daha kalorili dediniz. 390 kaloriye 327 kalori, gerçekten çok yakın bir farkla kazandınız. Tebrik ediyorum. Evet, son soru.
En zor soru galiba.
Eti tutku mu, eti hoşbeş mi?
Eti tutku mu, eti hoşbeş mi? Bence tutku daha kalorilidir.
Tutku daha kalorili dediniz. 550 kaloriye 493 kalori, gerçekten hepsini biliyor. Bugün ODTÜ öğrencileri bizi çok mutlu etti. Siz bizden bir TeaWorks kazandınız. Devrimin tadını çıkaran Başak Hanımlarla birlikteyiz. Çok güzel bir sofraları vardı. Dedik ki DietWorks buraya girmeli. Sizce eti tutku mu daha kalorili, eti hoşbeş mi?
Ben tutku diye düşünüyorum.
Tutku diye düşündünüz. Eti tutku 550 kaloriyken eti hoşbeş 493 kalori. Tebrik ediyorum, bu soruya doğru cevap verdiniz. Peki ikinci sorumuz, Nutellalı ekmek mi daha kalorili, fıstık ezmeli pirinç patlağı mı?
Nutellalı ekmek.
Nutellalı ekmek dediniz ve 160 kaloriye 92 kalori olarak bu soruyu da doğru bildiniz. Peki üçüncü sorumuz, bitter çikolatayla sütlü çikolata arasında sizce hangisi daha kalorili?
Sütlü.
Sütlü çikolata daha kalorili dediniz. Sütlü çikolata 276 kaloriyken bitter 244 kalori. Aslında arasında 30 kalorilik bir fark var. Çok az dediğiniz gibi ama yine de bu soruyu doğru bildiniz. Peki bir kase kaju mu, bir kase kabak çekirdeği mi?
Elbette. Yasemin.
<laughs> Ama burada hile var.
Ben de kaju daha yağlı oluyor, odur diye diyecektim. Sonra Yasemin direkt böyle yapınca
<laughs> Peki bir kase kaju 755 kaloriyken bir kase kabak çekirdeği 446 kalori. Hileyle hurdayla mı diyelim, ne yapalım, ama doğru cevap. Son sorum ve bence en kolay soru, Ülker Halley mi, Ülker Çizi mi?
Halley.
Halley dediği içinde çikolata olduğu için çok bariz cevabımız olan 390 kaloriye. Hemen bakıyorum.
327 kalori. Gerçekten çok yakın seçtik biz bunları. Yine de bilebiliyorsunuz.
Ben bunların ikisinin yakın olacağını düşünmemiştim bu kadar.
Evet. Biri çikolata olunca akıl karıştırıyor ama porsiyon farkı da var. Biri daha gramajı ağır, biri daha düşük. Ama yine de tebrik ediyorum yahu. ODTÜ'lüler çok iyi bu konuda. TeaWorks çayı DietWorks diyetisyenlerinin de hazırlamış olduğu funda yaprağı, mate ve hibiskus içeriği sayesinde yağ yakıcı ve ödem attırıcı bir çay. İçerisinde poşet çaylar mevcut. Her gün sabah aç karna ve akşam belki yemekten önce bir kez daha aç karna, yani günde toplamda 2 sefer sıcak suya atıp demleyip içtiğiniz bir çay. Düzenli olarak tüketiminizde ödem atmanızı ve yağ yakmanızı hızlandırıyor. Bu noktada tebrik ediyoruz. Kazanan sizsiniz.
Teşekkür ederim.
Biz bugün herkese kazanan olduğunu hissettirmek ve TeaWorks dağıtmak için kararlıydık. O yüzden 3 kişiye sorduk. Bir tanesi Nutellalı ve pirinçli soruya yanlış cevap verdi ama bizim için hiç önemli değil. Bizi kırmadı ve katıldı. Katılımcılarımızın hepsine çok teşekkür ederiz. Diyet her zaman kalori saymak demek değil. O yüzden bugün sorduğumuz sorularda kalori cevapları diyetinizi belirlemeyecek. Hatta bakarsanız tam buğday ekmeğiyle beyaz ekmek arasında bile kalori farkı göreceksiniz. Ve tam buğday ekmeğin daha kalorili olduğunu bilmek sizi şaşırtabilir. Eğer sizler de bizim gibi YouTube kanalımızda çok eğleniyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çanı çalıp beğenirseniz de sizlerden haberdar olmuş olacağız. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.